Şimdi sizlere çok güzel olduğunu düşündüğüm bir ürün göstereceğim. Hem normal zamanlarda da satıyor ama şu an Noel dönemine girdiğimiz için yavaş yavaş orada da güzel bir şekilde satacağını tahmin ettiğim için sizlere de göstermek istedim. Bu ürünün tabii ki üreticisiyle anlaştık. Şimdi sizlere aslında ekranda üreticimizin bize gönderdiği videoları göstereyim. Bu ürün doormat, yani kapı paspası olarak geçiyor ve bu ürünler satıldıkça bizim üreticimiz üretiyor ve gönderiyor. Birazdan örnekler de göstereceğim. Bu ürün gerçekten hani güzel bir ürün. İnsanlar üzerine tasarımlarını veya işte isimlerini yazdırıyor ve paspas olarak bunları kullanıyorlar. Bayağı da sattığını görüyorum ve insanlar bunu gerçekten birbirine hediye olarak da kullanabildiği için bayağı faydalı bir ürün olarak değerlendiriyorum. Burada şimdi örnek olarak Amazon ve Etsy'de bazı örnekler buldum ve ne kadarlık bir satış var, nasıl satabiliriz, bunları da hızlıca göstermeye çalışacağım. Örnek olarak sırayla ilerleyelim. Mesela bir tane ürün buldum. Bu ürün gerçekten az önce gösterdiğim üründe gördüğüm en iyi satanlardan bir tanesi. Bakın son 24 saatte 24 adet satmış. 31.95 dolara satıyor. Ama tabii ki boyutlarına göre bu fiyatlar değişiyor. Bu çünkü boyutuna göre fiyat değişen bir ürün. Bu üründe gördüğüm en iyi taraflardan bir tanesi de aslında resimle çok fazla uğraşmanıza gerek kalmıyor. Yani tişört gibi bir ürün grubunda yaptığımız gibi direkt mock-up'lar satın alarak hızlıca bunu listeleyebiliyorsunuz. Çünkü bu resimler zaten belli ölçüde hazır ve listelenmiş şekilde siz sadece üzerine yazarak veya işte bulduğunuz bölgelere custom şekilde direkt Canva üzerinden yapabiliyorsunuz.